Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sanayi günümü çekiyorum. Üçü çekiyoruz. Gel. Evet arkadaşlar, bakın.
Usta olacaklar ya.
Yap yap. Geliyor Abu Bakar.
Ay, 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 ayık kolum manitanı pasladım agama var mı sorun amı kodum adın kurbanlı konum bu lakabı.
Bir aslan gibi.
Hiç ışık yok farkındayım.
Aynen.
And I was running far away, but I can love the world someday. Nobody knows, nobody knows.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Sağ olun abi. <laughs> Videoydu.
Bilmiyor. Ben seni özledim dedim. Tam bilmiyor. Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günüydü.
Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Allah'ım sanki cennet.
İşten kovulacaksınız abi. Arkadaşlar, Suriyeli arkadaşımla daha demin uçakta bomba attılar. Suriyeli arkadaşım da burada. Bakın. Bakın.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Var mı? Hadi. Abi yamuk mu?
Tamam gel düzelteceğiz işte.
Düzeltme, ben bunu berberime düzeltirim beleşe.
Oğlum berberin.
İşte berber burada, on numaralı var.
Belli kalan berber istiyor.
Azıcık ucundan.
Abi Ali Kemal yap dedi direkt tas kafa.
Evet arkadaşlar bakın.
Tersine gelmiyor ya.
Bedran, ne söylemek istersin YouTube kanalımıza?
Sen niye çıkıştın lan?
Şey testler açılar yapayım biraz. Ne söylemek istersin?
Ozigot ne yapıyorsun ya?
Sanki cennet bura, tesisat vurur Berlin bura. Allah'ım sanki cennet bura, sen ya da o.
Is a loss of wisdom.
Stop in my mind. Stop in my mind. Stop in my mind.
Ses ver İstanbul.
Eyvah.
Sevdiğin güzel kızlar parmaksa oynatır seni. Yeye bitmiyor koçum, sanki Hacı Baba tekkesi. Zamanında yediğin hurmalar şimdi yavrumdur.
Olursa nasip, olmazsa hasir. Bir de bunun baş parmağını yapıyorlar böyle.
Sihirbaz.
Gelen gidenin yerine aratmaz. Hayırlı cumalar. Varsa şekliniz kantara bekleriz.
Adam modemi söktü götürüyor, gördünüz mü?
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Neye Arda, neye?
Açlığa. Açlığa.
Gülüşüm sahte, sahte. N'Golo N'Golo Kante. Gelin konsere hadi çıldırın. Gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi. Tek çaremiz Aziz Yıldırım. Bütün eller sağdan sola. Salla kalça sağdan sola. Sigaralar soldan sağa. Parça parça.
Sen salak mısın lan? Her ikisini de vurabiliyor muyum? Allah Allah. Hadi, hadi hadi. Gelecekler.